Merhaba çocuklar. Bugün de standart ölçme araçlarıyla devam edeceğiz. Ee, önce bir hatırlayalım. Standart herkese göre aynı sonucu veren ölçmelerdir. Yani ben de ölçtüğümde aynı sonucu bulacağım. Siz de ölçtüğünüzde aynı sonucu bulacaksınız. Bunun için de herkesin kullandığı belli bir standart ölçme araçları vardır. Ve her mesleğin kendine özgü ölçüm aracı vardır, uzunluk ölçme aracı vardır. Şimdi ben buraya yazdım. Standart uzunluk ölçme araçları şerit metre, tahta metre, mezura, cetvel ve kırık metre. Şerit metre dediğimiz olay bu. Çünkü elimizdekileri gösterebileceğim ben sadece. Diğerlerini anlatmakla yetineceğiz. Bu şekilde uzayan metreye biz şerit metre diyoruz. Genelde inşaat ustalarının e, kullandığı bir metre türüdür. Bakın üzerinde de beş metre yazıyor. Diğer bir e, uzunluk ölçme birimimiz mezura. Mezurayı da genelde terziler kullanır. Mezura bu metrenin kumaştan yapılmış halidir. Ve böyle katlandığında çok küçük e, olur ve yer kaplamaz. Bunun haricinde terziler biliyorsunuz mesela bir ceket dikeceği zaman ne yapar? Kişinin belinin ölçüsünü, e, bacağının ölçüsünü falan alabilir pantolon dikmek için. Mezura da e, istediği şeklin ölçüsünü almak için e, rahatlıkla şekil alabilen bir uzunluk ölçme aracıdır. Diğer uzunluk ölçme aracımız kırık metre. Kırık metrede e, şöyle anlatacağım artık. Yani şöyle şu şekilde şu şekilde böyle istediği zaman kırılıp istediği zaman uzayabilen bir metre çeşididir ve genelde mimarlar kullanır. Diğer bir uzunluk ölçme aracımız tahta metre. E, tahta metre ve cetvel zaten genelde e, benzer şeyler için kullanılır. Mesela öğretmenler tahtada anlatmak için tahta metreyi kullanırken öğrenciler defterlerine çizim yapabilmek için cetvel kullanırlar. Bende de şu şekilde bir cetvel var. Evet çocuklar, söylediğim gibi bu yukarıda saydığımız ölçme araçlarının her biri farklı bir meslekte kullanılmak için üretilmiştir, tasarlanmıştır. Ve biz bu araçlara standart uzunluk ölçme araçları diyoruz. Çünkü e, notumuzda da yazdığı gibi kişiden kişiye değişmez. Ben de cetvelle ölçtüğümde aynı sonucu bulurum. Çünkü bendeki e, uzunluk ölçme aracı sendeki cetvelde de aynı şekildedir. İkimiz de aynı sonucu buluruz. Evet çocuklar, standart uzunluk ölçme aracımız metreydi. Standart uzunluk ölçme birimimiz de metredir. bir metredir. Şimdi burada bir metreyi göreceğiz ve daha sonra santimetreye geçeceğiz. Metre daha uzun, daha büyük bir uzunluk ölçme aracıyken santimetre daha küçüktür.
Onun farkına varacağız. Özür diliyorum. Ee, buraya ben metre çizdim. Tabii bir metrenin uzunluğu bu kadar değil. Bu bir e, örnek olarak çizdim. Metrenin üzerine de sıfırdan yüze kadar olan sayılar vardır. Ben onar onar yazdım çünkü sığmayacağı için. E, normalde sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir diye devam eder. yüze kadar gelir. Zaten sıfırdan yüze kadar varsa buna biz bir metre diyoruz. bir metre yüz santimetredir. Burada gördüğünüz bu e, her küçük aralık bir santimetreyi göstermektedir. bir metrenin yüz eşit parçaya bölünmüş halidir bir santimetre. Ve bu eşit parçalardan her birine santimetre diyoruz. Kısaca C M şeklinde gösterilir, yazılır. Metrede kısaca M şeklinde yazılıyor çocuklar. Şimdi hemen e, santimetreyi irdeleyelim. Yani metreyi daha yakından tanıyalım. Burada e, şu kısmı çizdim aslında ben. Sıfırdan ona kadar, on santimetre olan kadar kısmı çizdim. Ve e, bu her aralık bir santimetre demek oluyor. Ve yüz santimetrede bir metreye eşittir. Bunu unutmuyoruz. bir metrede yüz santimetre var. yüz santimetre bir metreye eşittir. Mesela çocuklar bir tane problem çözelim. Neden santimetreye metreye dönüştürmenin önemli olduğunu anlayalım. Mesela dedi ki Arda elli santimetre boyundadır. Ablası Arda'dan elli santimetre daha uzun ise ablasının boyu kaç metredir dedi. Bakın çocuklar, santimetreleri verdi ama cevap olarak bizden metre istedi. Böyle durumda hemen Arda elli santimdi. Ablası elli santimetre daha uzun olduğu için hemen topluyoruz. elli ile elliyi topladık, yüz santimetre bulduk. Ama cevap bizden kaç metre eşit olduğunu istediği için yüz santimetrede bir metre eşittir. Cevabımız bir metre oluyor. Şimdi biz e, ölçüm yaparken nelere dikkat edeceğiz? Ona geçelim. Önce şerit metre ile biraz ölçüm yapacağım. Evet çocuklar, şimdi şerit metremizle birkaç yer ölçeceğiz sizlerle beraber. Şu masanın ben enini ölçmek istiyorum mesela. Evet çocuklar, bu şerit metremiz. Şerit metremiz gördüğünüz gibi şuradan sıfırdan başlıyor ve bu beş metrelik bir şerit metre. Sıfır yazısını göremiyoruz çünkü şu metal e, aparatın arkasında kalmış. Yani şurası hemen sıfır. bir, iki, üç, dört diye devam ediyor. Şimdi hemen şerit metremizle masamızın enini ölçeceğiz. İlk önce bir başlangıç noktası belirliyoruz. Başlangıç noktası burası olabilir, burası olabilir. Bu sizin tercihiniz. Ama ortadan ölçmeye başlayamıyoruz. Başlangıç noktasını belirledim ve sıfırı oraya koyuyorum. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Bakın masanın bittiği yere gelin.
Gördünüz mü çocuklar? Masanın bittiği yer tam doksan altının üzerinde olduğu için bu masanın eni doksan altı santimetredir diyebiliriz. Ya da burada bir resmimiz vardı, hatırlıyorsanız tablomuz vardı. Daha önce de karıştırmıştık. Şimdi de e, metremizle ölçelim. Yine bir başlangıç noktası belirliyorum. Burası da olabilir, burası da olabilir. Orası sizin tercihinize kalmış. Bu sefer burası olsun başlangıç noktamız. Metreyi ters tutacağım. Yine başlangıç noktasına sıfır olacak şekilde getiriyorum. Yani şu şekilde olmaz. Tam sıfır olacak şekilde getiriyorum. Ve tam bittiği yere bakın. yüz santimetre tersten olduğu için tam anlamıyor olabilirsiniz. Hemen şöyle de göstereceğim düz halini. Sıfırdan başladık. Bakın. Ya şöyle yaparsanız yanlış sonuç bulursunuz çocuklar. Dümdüz tutmamız gerekiyor metreye ölçüm yaparken. Bakın yüz santimetre. Demek ki bu resmimizin eni tam bir metremiş. Evet çocuklar, hemen de cetvelimizle benim şuraya çizdiğim uzunluklarımızı ölçeceğiz. Ve kaçar santimetre geldiklerini yazacağız. Bakın çocuklar, cetvelim yine aynı şekilde sıfırdan başlıyor. Burası tam başlangıç yeri, sıfır sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş diye devam ediyor. Bu otuz santimetrelik bir e, cetvel. Başlangıç noktasını seçtim. Hemen sıfır olan yeri oraya koyuyorum. Bakın şu çizgimiz on beşin hizasına denk geliyor. Gördünüz mü? Yani şöyle çizgiyi düşüneceğiz. on beşin hizasına geldiği için buna biz on beş santimetre diyoruz. Bir alttakini ölçüyorum. Yine çizgimizin başlangıç noktasına koydum. Bakın çizgimiz nereye geldi? yirmi beş santimetrenin üzerine geldiği için bu çizgimizin uzunluğu yirmi beş santimetre diyoruz. Burada yine küçük var bir tane. Hemen onu ölçelim. Sıfır başlangıç noktamızı koyduk. Bakın hangi çizginin üzerine geldi? Hangi sayımızın üzerine geldi? Görüyorsunuz değil mi? beşin üzerine geldiği için biz de bu çubuğumuzun uzunluğunu bulmuş olduk. Hemen son çubuğumuza geçelim ve gene başlangıç noktasına sıfırı koyuyoruz. Ve bittiği yer görüyorsunuz on santimetre.
Bazı durumlarda uzunlukları tahmin etmemiz, aradaki farkı bulmamız istenecek çocuklar. Böyle bir durumda ilk ölçümüzü yaptık. Mesela on beş santimetre bulduk. Bir alttakine baktığımız zaman bakın bir kere neredeyse iki katı uzunluğunda. Tam iki katı olmasa da o zaman ne diye tahmin edebilir? İşte yirmi, yirmi beş, yirmi sekiz. Yani tahmin tamamen sizin, e, görüp fikrinizi söylediğiniz durumdur. Ya da buraya baktığımızda beş santimetre, bunun on santimetreye yakın olduğunu tahmin etmemiz çok da zor değil. Ya da çocuklar şöyle hepinizin parmaklarını yaklaşık olarak bir santimetre sayıp ona göre de tahmin edebiliriz. Tahminimizin yüzde yüz doğru olmasına gerekmez ama gerçek sonucu en yakın şekilde tahmin etmeye çalışmalıyız. Evet çocuklar, bir de tahmin etme ile ilgili verelim. Ben buraya rastgele bir tane çizgi çiziyorum. Baktığım zaman bu çizgi, e, üsttekilerden hangisine daha yakın gözüküyor? on beş santimetre yakın gözüküyor değil mi? Ve bence on beş santimetreden bir tık kısa diye düşünüyorum ben. Ve ben bu çizgimizin uzunluğu tahminim, tahminim on üç santimetre diyorum. Çünkü on santimetreden de büyük duruyor. Gerçek sonucu ölçerek bulacağız. Bakıyorum. Sıfırı yine başlangıç noktamıza koydum. Bakın bitiş noktası on dördün üzerine geliyor. O yüzden gerçek sonucumuz kaçmış? on dört santimetreymiş. Gördüğünüz gibi çok yaklaşmışım. Farkı nasıl buluyoruz? Büyük olandan küçük olanı çıkarıyoruz. on dört ile on üç arasındaki fark bir santimetredir. Evet çocuklar, sizler de tahmininizi çok yakın tahminler yapmaya çalışarak bulmalısınız. Ve gerçek ve tahmin arasındaki farkı da büyük olandan küçük olanı çıkararak buluyoruz. Evet çocuklar, bugün uzunluk ölçme birimlerini bitirdik. Uzunluk ölçme birimleriyle ilgili problemler çözme videomuzu daha sonra koyacağım. Örnek problemler çözeceğiz hep beraber. Ama bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.